Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız gibi Dyson Airwrap deneyimlerimden bahsedeceğim size. Hem deneyimlerimden bahsettiğim, hem kutu açılışı yapıp içinde hangi başlıklar var, ne amaçla kullanıyoruz buna baktığımız, hem de başlıkları tek tek deneyip gösterdiğim bir video olacak. Umarım sizin için faydalı olur. Öncelikle ben Dyson Airwrap'i üç aydır kullanıyorum ama hayatımı bu kadar kolaylaştıracağını bilseydim gerçekten yıllardır kullanıyor <laughs> olurdum. Benim için Dyson'ın iki büyük artısı oldu. Bunlardan birincisi zaman tasarrufu, İkincisi ise saçlarımı yıpratmadan şekillendirebiliyor olmak. Klasik düzleştiriciler, maşalar bildiğiniz gibi saça çok daha yüksek ısı veriyor ve saça yapışıp preslediği için Dyson'a göre saçı çok daha fazla yıpratıyor. Bunu gerçekten kullandığım süre boyunca da hissettim saçlarımın çok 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 daha az yıprandığını. Daha önce Dyson hakkında denk geldiğim belli başlı iki olumsuz yorum vardı. Benim en çok dikkatimi çeken, beni etkileyen iki yorum da olabilir bu. Bunlardan birincisi Dyson'ı kullanmanın zor olduğu, karışık olduğu, işte zamanla el alışkanlığı edinerek kullanılabildiği gibi yorumlar. Bu benim için gerçekten çok <laughs> olumsuz bir durum. Çünkü benim için bir ürünün, teknolojik bir ürünün en önemli özelliği kullanıcı dostu olması, kolay kullanılabiliyor olması. O yüzden beni etkileyen bir yorumdu bu açıkçası. Ama kullandığım zaman bu yoruma kesinlikle katılmadım. Tam tersi kullanımının çok kolay olduğunu düşünüyorum. Dyson'ı ilk elime aldığımda kutuyu açar açmaz başlıklarını denemiştim. İlk olarak maşayı denemiştim ve saçı kendi kendine sardığını görünce gerçekten kolaylığına, pratikliğine şaşırmıştım. Tabii ki kullanım mantığını biliyordum ama işte böyle ay kullanımı zor, el alışkanlığı gerektiriyor yorumları yüzünden biraz böyle zorlanacağımı düşünmüştüm açıkçası. Bana da böyle bir karmaşık gelmişti çünkü işte kocaman bir kutu içinde çeşitli başlıklar var. Biraz böyle karmaşık geliyor insana ama inanın ki <laughs> gerçekten çok kolay. Ben hiç kullanımına bakmadan, herhangi bir video vesaire izlemeden direkt böyle takıp deneyip hepsini rahatlıkla kullanabilmiştim. İkinci olumsuz yorum kalıcılığıyla ilgiliydi. Kalıcılığının kısa süreli olduğunu söyleyenler. Belli ki kalıcılık yorumu kişiden kişiye değişiyor. Çünkü herkesin saçı farklı. Yani ince telli saç var, kalın telli saç var, kuru saç var, dalgalı var, düz var vesaire. Zaten diğer şekillendirici ürünlerde de işte düzleştiricide, maşada ya da bir kuaförde fön çektirme konusunda da kalıcılık herkeste aynı olmuyor. Dolayısıyla Dyson'da da <laughs> aynı olmuyordur muhakkak. Benim yorumuma gelirsek eğer, ben kalıcılığından memnunum açıkçası. Şöyle ki sabah saçlarımı yaptığım zaman tüm gün boyunca akşama kadar rahatlıkla kullanabiliyorum. Ya da akşam dışarı çıkacaksam saçımı yapıp çıkıp gece boyunca kullanabiliyorum. Dolayısıyla bu benim için yeterli. Ama şöyle bir şey var ki diğer şekillendiricilerle kıyasladığımda benim evde kullandığım klasik maşam biraz daha kalıcı ya da kuaförde fön çektirdiğim zaman ben genelde kırık fön çektiriyorum. İkinci günde dalgaları biraz daha Düşmüş haliyle gayet rahat dalgalı bir şekilde kullanabiliyordum. Ama Dyson'ı ikinci gün kullanamıyorum. Tekrar üzerinden geçmem gerekiyor. Burada kıyas yaparken şekillendirme süremizi de düşünmemiz gerekiyor bence. Dyson'da çok daha kısa sürede saçımı yapabiliyorum. Klasik maşaya göre, düzleştiriciye göre ya da kuaföre gidip fön çektirmeye göre harcanan süre olarak baktığımda iki günde bir maşa yapacağıma her gün dyson daha az süre harcamak demek. Aynı zamanda da saçımın daha az yıpranması demek. O yüzden genel olarak böyle bir değerlendirdiğimde dyson benim için çok daha avantajlı durumda. Süre konusunu biraz daha açacak olursam benim şu anda da görmüş olduğunuz dalgalı saçı yapmam on dakikamı alıyor. Bir de saçımın ıslak olduğunu düşünürsek on yedi on sekiz dakika olabilir. Islak saçtan şu görmüş olduğunuz dışarı çıkabileceğim saça geliyorum. Dyson'dan önce ne kadar zaman harcıyordum? Maşa yapmadan önce saçımı tamamen kurutmam gerektiği için hiç böyle nem kalmayana kadar kurutmak için yarım saatimi harcıyordum ben. Üzerine de yarım saat maşa yapıyordum. Böylece bir saat harcıyordum. Dyson zaten ürünü nemli saçla kullanmamızı öneriyor. Dolayısıyla şekillendirirken de kuruttuğu için kurutma zamanından da tasarruf etmiş oluyoruz. Maşa yaparken harcadığımız <laughs> zamandan da tasarruf etmiş oluyoruz. Bu gördüğüm iki olumsuz yorum benim için Dyson Airwrap'e karşı böyle hafif bir ön yargı oluşturmuştu. Ve belki de bu zamana <laughs> kadar almamamın nedeni olmuştu diyebilirim. Nasıl aldın derseniz aslında yine almadım. Eşim yılbaşı hediyesi olarak almıştı. Bu şekilde edinmiş oldum. Şimdi kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor birlikte bakalım. Bu arada kutunun içi de gerçekten çok güzel, bölmeleri çok verimli şekilde tasarlanmış. Şöyle içinde de göstereyim. İlk başlığımız saç kurutma ve aynı zamanda elektriklenme giderici başlık. Bu başlığın iki işlevi var. Dediğim gibi bütün başlıkları deneyeceğiz zaten. Bunların da kullanımını göstereceğim size. Ben saç kurutma işlemini gerçekten çok sevdim. Oldukça hızlı. En azından benim evdeki mevcut makinemden <laughs> daha hızlı. Ve Dyson kullanmaya başladığımdan beri saç kurutma makinesini hiç kullanmadım. Aynı zamanda çok da sevdiğim <laughs> saç maşamı hiç kullanmadım. Saç düzleştiricimi hiç kullanmadım. Bir de saç düzleştirici tarağım vardı. Onu da hiç kullanmadım. Toplamda aslında dört tane cihaz varmış evde. Böyle bakıldığı zaman belki kalabalık geliyor. Ama şu anda o dört cihazı hiç kullanmıyorum. Sadece bunları kullanıyorum. Böyle <laughs> baktığınızda aslında çok da kalabalık değil. Hacimlendirici fırça saçınızı kuruturken şekillendireceğiniz bir başlık. Bu başlıkta tüm saçınızı şekillendirebileceğiniz gibi belli başlı noktalarda da kullanabilirsiniz benim gibi. Ben hangi noktalarda kullanıyorum? Özellikle saçlarımın önündeki şu perçemleri şekillendirirken kullanıyorum. Şöyle kullandığınız zaman havalı bir hacim veriyor. O görüntüyü seviyorum. Bir de saçlarımın şu üst tepelerini, şuralarını düzeltmede kullandığım bir başlık. İki tane düzleştirici tarak var. Bunların farkı ne derseniz bir tanesinde şöyle renkli topçuklar olduğunu görüyorsunuz. Diğerinde yok. Bu topçuklar olan fırça yumuşak düzleştirici fırça olarak geçiyor. Bu ise Sert, daha yoğun düzleştirici fırça. Farkı ne derseniz şöyle ki bu fırça biraz daha böyle saçımı hani düzleştireyim demediğiniz, daha böyle derli toplu düzgün dursun dediğiniz günlerde <laughs> kullanabileceğiniz fırça diyebilirim. Yine böyle saçınız yarı ıslakken tepelerini kuruttuğunuz, işte uçlarının fazla nemini aldığınız şekliyle bu tarağı kullanarak hem saçınızı böyle bir derlemiş toparlamış hem de kurutmuş olabilirsiniz. Daha böyle düz bir etki istiyorsanız da bu başlığı kullanabilirsiniz. Benim en sevdiğim ve en sık kullandığım başlık, görmüş olduğunuz saçımı da yaptığım kalın maşa. Bir de ince maşa var. Bu ikisinin farkı ne dersiniz? Kalın maşa doğal olarak daha büyük, daha iri dalgalar yapıyor. İnce maşa ise daha ince dalgalar yapıyor. Kalın maşada böyle daha kırık fön hissiyatı, daha böyle havalı, o Dyson denilince akla gelen o iri dalgayı yapıyorsunuz. İnce maşa deyince de aklınıza bukle bukle bir görüntü gelmesin. Bu da aslında güzel bir dalga yapıyor. Bazen bunu da kullanıyorum. Bazen ikisini karışık da kullanıyorum. Maşalarda sevdiğim özellik şöyle tık havanın akış yönünü, çıkış yönünü değiştirebiliyor olmamız. İçe doğru dalgalar mı istiyoruz, dışa doğru dalgalar mı istiyoruz? Ona göre bu ayarı değiştirebiliyoruz. Yine sol taraftan sağ tarafa geçerken de değiştirebiliyoruz. Şimdi geldik ana mekanizmaya. Bu arada bunun kablosu gerçekten inanılmaz uzun. Şöyle göstereyim size. Şuna bakar mısınız? Bu da ne demek oluyor? Eğer priz size uzaksa da <laughs> gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Üzerinde birkaç tuş var. Şimdi onları göstereyim size. İlk olarak bu kilit kısmı. Kilidi aşağı çekerek mevcut başlığı çıkarıp yeni başlığı takabiliyorsunuz. Öndeki kısımlar ise açma, kapama ve soğuk hava verme, havanın yoğunluğunu, yüksekliğini artırma, azaltma ve sıcaklık ayarı. Bunlarda üç derece var. Açma kapama tuşundaki soğuk havayı ne amaçla kullanıyoruz? Hemen onu da söyleyeyim. Bu da küçük bir tüyo, klik aslında. Saçımıza sıcak hava verdikten sonra, yani saçımızı sardık, sıcak hava verdik on beş yirmi saniye. Sonrasında soğuk havayı alıyoruz. beş saniyede soğuk hava verip bırakıyoruz. Bu şekilde dalgalar daha kalıcı oluyormuş. Bu Dyson'ın kendi söylediği bir klik. Bunun dışında başta da söylediğim gibi Dyson aslında nemli saça uygulama amaçlı, saçı böyle kuruturken şekillendiren bir cihaz. Ama tabii ki kuru saça da kullanabiliyorsunuz. Ben birçok kez o şekilde de kullanıyorum. Ancak nemli saça kullandığınızda kalıcılığı çok daha fazla oluyor. Yani eğer saçınızı halihazırda zaten yıkadıysanız tamamen kurutup Dyson'a geçmeyin. Hafif kurutup, yani diplerini kurutup uçlarında fazla ıslaklığını aldıktan sonra Nemli bir haldeyken şekillendirmeye geçmeniz daha iyi olacaktır. Bunun dışında sizin de karşınıza çıkıyordur işte Dyson'ın kalıcılığını arttırmak için şunu kullanın, bunu kullanın diye. Öncesinde saç köpüğü kullanmak, sonrasında sabitleyici sprey kullanmak gibi ürünler oluyor bunlar. Bunlar tabii ki Dyson'a özel şeyler değil. Saçınızı neyle şekillendirirseniz şekillendirin, işte kuaförde fön de çektirdiğinizde sonrasında sprey sıkıyorlar. Daha kalıcı oluyor. İsteğe bağlı olarak bunları da tabii ki kullanabilirsiniz. Ama ben bu tarz ürünleri kullanmıyorum açıkçası hiç. Son olarak kutunun içinden bir de temizleme fırçası çıkıyor. Her şeyden bahsederken Dyson'ınızı nasıl temizleyeceğinizden de bahsetmiş olayım böylece. Dyson'ı belli aralıklarla filtresini temizlemeniz gerekiyor. Daha sağlıklı, daha verimli çalışması için. Temizlik deyince gözünüz korkmasın. Gerçekten çok pratik ve kolay. Şimdi hemen gösteriyorum. Şu kısmını çıkarıyoruz. Şöyle açılıyor. Ve bunu musluğun altında normal suyla yıkayıp şu şekilde kuruma pozisyonuna bırakıyoruz. Sonrasında bu fırçayla şu filtre kısmını ileri geri hareketlerle böyle temizliyoruz. Şu an çok küçük bir tozcuk <laughs> çıktı. Kamerada göründü mü bilmiyorum ama bu şekilde temizledikten sonra kuruyan filtremizi tekrar takıyoruz. Şöyle. Bu kadar basit. Başlıkları da hafif nemli bir bezle silerek temizleyebilirsiniz. Yeniden merhaba. Şimdi saçlarımı yıkadım ve ıslak saçlarımla Dyson'ın başlıklarını tek tek birlikte deneyeceğiz. İlk olarak kurutma başlığını taktım ve saçlarımın diplerini kurutacağım. Diplerini kuruturken uç kısımlarında fazla ıslaklığı gitmiş ve e, hafif nemli kalmış olacak. Saçlarımın diplerini kuruttum. Uçları ise nemli bir halde. Bu şekilde kurutmam beş dakikamı aldı. Önce bu sert düzleştirici başlığı deneyelim. Şimdi saçımı kuruturken bir yandan da düzleştiriyor olacağız. Çünkü gördüğünüz gibi saçım aslında ıslak. Sonuç böyle oldu. Ben ikisi arasında çok böyle wow bir fark <laughs> olduğunu düşünmüyorum ama yine de bu taraf biraz daha düz oldu diyebilirim. Bu başta kullandığım kurutma başlığı olarak kullandığım başlığın diğer fonksiyonuna, yani elektriklenme giderici fonksiyonuna bakalım. Saçtaki bu böyle pürüz pürüz kırık kırık görüntü olur ya, elektriklenmeler daha işte küçük olan saçlar böyle çıkar. Onları pürüzsüzleştiren bir etkisi var. Yani özellikle saçınızı düz kullanacaksanız üzerinden bununla geçerseniz daha güzel olur. Ve geçiyorum maşalara. Başta da söylediğim gibi ben özellikle kalın maşayı kullanıyorum. O yüzden önce ince maşayla kalın maşanın bir farkını gösterip sonrasında kalın maşayla saçımı yapmaya devam edeceğim.
İnce maşa ve kalın maşanın farkı da bu şekilde. Hacimlendirici fırçayla saçlarımın önlerini şekillendireceğim. Son olarak saçlarıma bu bin yıldır <laughs> kullandığım saç serumumdan süreceğim. Organix'in Coconut Milk Serumu. Şöyle biraz açıyorum dalgalarımı. Bu saç benim günlük rutin saçım diyebilirim. <laughs> Gerçekten on günden dokuzunda bu saçı yapıyorum. Gördüğünüz gibi dalgaları ben biraz elimle açtım. Bu şekilde doğal dalgalı görüntü daha çok hoşuma gidiyor. Ama siz biraz daha dalgalı dursun isterseniz açmayabilirsiniz. Bukleler bir süre sonra biraz düşerek doğallaşıyorlar zaten. Evet, böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Eğer sorularınız olursa yorum kısmında bırakırsanız yanıtlandırırım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.